Sezen Aksu çocukluk yaşındayken evet, babası rahmetli bunu dükkanın önünde oturturmuş. Güneş vururmuş dükkanın önüne böyle, tenteyi de indirirlermiş. Orada da gezen böyle mırıldanırmış çocukken şarkı. Gezenler dermiş ki böyle oradan geçenler, ya kızın sesinin güzelliğine bak, tentenin altını, inik tentenin altını ne güzel söylüyor diyor. Lakabı inik tente olarak kalmış.
Araştırmadım, olabilir bir şey. Ama minik serçe.
Yani bir sürü şarkıları var ya bunun. Sen Ağdala.
He?
Evet. Sarı kolalar var. İki, iki üzüm var. Ee, çek çek karışımım çek. O var. Çok güzel şarkıları var yani. Ben şimdi bir tane söylerim de telife girer diye söylemiyorum yani.
Hayır efendim, telife girer mi? Sen söyle, nasıl olsa yanlış söyleyeceksin çünkü. Söyle bir tane be, neşemizi bulalım ben de.
Söyleyin, söyleyin.
Koy verdim şu an.
Söyleyin hocam, o güzel sesinizden
Söylesin mi?
Tamam be.
seyircilerimiz de dinlesin.
Geç hadi ha.
Buyurun.
Ha bak.
İki üzüm keneler geçiyor. Gönül sevdiğini seçiyor. Bir kocaman rüşvet. Hadi gel oynayalım basket. Gel çalışalım azıcık. Bu kadar söyleyebiliyorum.
Bravo.
Teşekkürler. Ee, bu da e, böyle bir e, rüşvet e, dönem bir müsabakada e, buna karşı yazılmış çok güzel bir şarkıdır yani. Herhalde hatırladınız. <laughs>
Ben şarkıyı da unuttum. Söyleyeni de unuttum, sözlerini de unuttum, konusunu da unuttum. Yani öyle bir cehalet akıyor ki soluma soluma böyle tebrik edesi geliyor insanın.
Vallahi hocam ben de sizi tebrik ediyorum. Şu an bakıyorum haber kanallarında birinciyiz. <laughs> Gerçekten şu an çok sevinçliyim yani. Ee, şöyle yapalım. Seyircilerimizden soru alalım dilerseniz. Buyurun Bahadır Bey.
Hadi bakalım bari, bari.
Buyurun.
Hocam merhabalar.
Ha.
Sıkı takipçilerinizdenim hocam sizin. Siz bize tarihi sevdirdiniz.
Sağ ol, sağ ol.
Ben sizden çok şey öğrendim hocam.
Hiç sanmıyorum.
Canım sağ ol.
Hocam, sizin bu e, tarihte ilk çağ uygarlıkları ile ilgili bir makarneniz vardı. Ben o...
Makarne değil ya, makarne değil, doğrusunu söyleyeceğim ben.
Ha, tarihi bir an yaşıyor şu an tüm ülke bak. Bir şeyin doğrusunu söyleyecek. Hadi.
Sağ olun, sağ ol.
Ha.
Onun doğrusu kakale. Evet. Ben e, o, o kakalemi biliyorum. E, uygarlıkla alakalı çok e, yoğunum, çok seviyorum çalışmayı. Özellikle okuduysanız Sümerlerin e, kazıyı icadı. Sümerlerin kazıyla alakalı icadını da yazmıştım.
Sümerler niye kazıyı icat etsin? Ne alakası var? Sümerler yazıyı icat etmiştir yani. Bu açık.
Yazının neyini icat edecek? Yazıyorsun bitiyor. Ne ya? Kazıyı icat etti ya. Evet hocam saçmalamayın. O dönemlerde toprağı kazamıyorlarmış. Bakıp bakıp dururlarmış toprağa böyle. En son bir tanesi böyle eliyle oynarken lan bu kazılıyor falan. Bir kazıyorlar. O güne kadar zaten Allah korusun ölülerini mölülerini ağaçların üzerine atarlarmış gömemedikleri için. Sonra bir kazıyorlar, herkesi gömmüşler. Ölen yani.
Vay be hocam, ben bu ilgiyi ilk kez sizden duyuyorum gerçekten.
Sağ ol.
Cehalet şok. Bunu kovamıyor.
Hocam bir şey daha sorabilir miyim? Paşa hocam. Peki Lidyalılar neyi bulmuştu hocam?
Sor. Çok güzel bir konu. Lidyalılar. Lidyalılar da karayı bulmuş.
Lidyalı, Lidyalılar parayı buldular bak abi. Hadi.
Paranın neyini bulacaktı hocam? Kara bulundu. O dönemde Lidyalılar dönemi. Ya adamlar tarım yapacak, tohumu atıyorlar denize. Her yer su.
Evet.
Ne bileyim hayvan yetiştirecekler, kuzuyu atıyorlar. Diye boğuluyor. Çekiyor, su çekiyor. İşte yani ruhları şad olsun Lidyalıların karayı buldukları için.
Sağ olun hocam.
Rica ederim canım, sağ olun.
Adamın burnundan, kulağından, koltuk altından cehalet fışkırıyor. Cehalet böyle yayıldı içeriye yani. Cehalet sisi içindeyim şu an. Bunu, bunu kovamıyor muyuz buradan?
Bana mı diyor ya?
Hocam lütfen sakin olun. Lütfen.
Benim araba gelince bunu gönderin, ben kalayım. Sabaha kadar anlatın.
Size çok güzel bir haber vereceğim ama şu an bakıyorum.
Hadi.
Yani halk bu ikiliye bayıldı. Hocalar kapışıyor. Hashtag ile şu an bir numarayız.
Rapçi miyiz ulan biz? Kapışıyoruz falan filan yani.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.